Laz böreğinin oldukça şaşırtmacalı bir tarifi var. Adı börek ama tadı şekerli. Hatta o şekerli tadın içinde de bol karabiber var.
Çok eskiden savaş döneminde bir Rus subayın gelip e, bir köy evinde Laz böreği yediğini ve bunu memleketine gittiğinde günlüğünde not aldığını biz tarihi bilgilerle, belgelerle kanıtlayarak coğrafi tescil sürecinde bizim bunu daha eskiye dayalı ürettiğimizi kanıtlayıp coğrafi tescilini bu şekilde almış bulunmaktayız. iki bin on sekizde coğrafi tescilini aldık.
Anadolu'dakiler yüzyıllardır topraktan geleni, bereketi birikime dönüştürmek için de kültür oluşturmuş. Her malzemeyi değerlendirmiş, bereketi har vurup harman savurmadan tasarruflu kullanmanın yollarını bulmuş. Yazdan kışa yiyeceğini saklamanın yollarını geliştirmiş. Yeri gelmiş eksik bir malzemenin yerini başka bir ürünle ikame ederek yeni tatlar keşfetmiş. Tüm bunlar da sofralara eşi benzeri olmayan lezzetler kazandırmış. Hopa'nın Laz böreği de buna bir örnek.
Ben çocukluğumdan beri o böreğin içindeyim. Annem yapardı, babaannem yapardı. Yani mutlu oluyorduk. Muhallebisini karıştırırlardı bize, verirlerdi, karıştırırdık. Tabii kollarımız küçücük çocuğuz yani karıştırırken. Sonra bittikten sonra muhallebisini yemeyi çok seviyorduk. Tencerede yemeği seviyorduk daha doğrusu o kabın içinde. Yani hep öyle büyüdük. Annemden öğrendim genelde. Büyüklerimizden yani. Çocukluğumdan beri hep onun işin içindeyim yani.
Hopa mutfağından gelen birikim, nesilden nesile saklanan tarifiyle bugünlere kadar gelmiş. Elbette başka ilçelere, şehirlere de yayılmış. Her usta el başka bir lezzet katmış Laz böreği tarifine. Ancak Hopa bir adım öne çıkıp yöreye ait Laz böreğinin önce coğrafi tescilini almış, ardından kadın girişimcilerin kooperatifleşmesiyle üretimi arttırmış.